Piyasaya baksana ya, 4 bin lira ne alırsın ya? 4 bin lira nedir ya? 4 bin lira onlar kaç para acaba? Bunlar bahşiş veriyorlar ya. Şimdi onlar o parayı bahşiş veriyorlar ya. Ya 4 bin lira dedi ne ya? Şimdi git bir yemek yemek artık lüks oldu. Yok yani bir emekli nereye gidecek? Emekli korkusundan kahveye çıkamıyor ya. Yani milletin emeklisi gelip memleketimizde geziyor ama biz korkuyoruz kahveye çıkmaya. İki kişi gelecek yanımıza çay söyleyemeyiz diye. Ha bu gerçek bu. Şu an emeklinin durumu bu. Onlar da tuzları kuru tabi derler. Al diyor Tayyip Başkan artık emekleri gözden çıkarmış. Yeter diyor yani.
Neden sizce?
Neden seçim yok? Seçim eğer bugün şimdi seçim yakın olsaydı böyle yapmazlardı bana göre. Bugün seçim olsaydı böyle yapmazlardı. Nasıl seçim yok, hiçbir şey yok. Ha verdim de yetinin diyor. Bu kadar.
İçin yeterli değil. Bugünkü yaşam için yeterli değil.
Sayın Erdoğan daha ne yapalım dedi kendisine bu soru soruldu.
Ha, tabii doğru söylüyorsun. Daha ne yapalım? Bilmiyorum daha ne yapacağını, eğer varsa kasada yapsın diyorum. Üzülüyorum. Kendi vatanımda böyle bu şekilde yaşamak istemiyorum. Güzel, daha güzel yaşamak istiyorum. Acaba neden diyorum böyle olduk? Olmasaydık daha iyi olurdu.
Biz emekli maaşı artsın, asgari düzeyde sabitlensin istiyoruz. Biz emekli maaşında ikramiye istemiyoruz. Bizim maaşımız 14,5, ev kiralarımız 14-18 lira en azı. 20'ye kadar da fazla buralarda yani. İstanbul'u bilemiyoruz tabii ki. Biz o zaman istemiyoruz da kendilerine kalsın. Biz de yeterli bulmuyoruz zaten. Bir ay oldu, ayağım kırılmıştı benim. Çalışamadım. Kiramı, bütün faturalarım kaldı. Zaten kartlarımız da kapalı. Oturuyoruz burada. İş arıyoruz, o da yok. Çocuklara gelecek veremiyoruz. Sadece elimizden geldiği kadar okumaları için uğraşıyoruz. Onlar da işte sağ olsunlar. Başarılılar ama ileride nereye kadar okutacağız onu da bilmiyoruz. Sürünüyoruz yani açıkçası biz. Açız zaten. Kimse de geçinemiyor. Geçiniyorum diyen yalan söyler. Ülkede insanların adaletli bir şekilde gelir dağılımı olsun yani. Biri çok yerken öbürü aç kalmasın.
1000 liralık bir artış yapıldı emekli ikramiyesinde, 4 bin lira toplam.
Yapılsa ne olacak ki? <laughs> Neye yetiyor kızım? Neye yetiyor? Yapılsa ne olacak?
Peki
Zaten bizi ölsün diye bakıyorlar. Başka bir ne değil. Diyeceğimiz bir şey yok. Neden geçineceği emekli maaşıyla? Geziyoruz işte, bakıyoruz böyle, bakıyoruz bakıyoruz, alamıyoruz bir şey. Mübarek günde biz iftarı zor açıyoruz ya.
İftarı zor açıyoruz.
Paraları yokmuş. Paraları yokmuş da.
Sizce öyle mi? Var mı paraları, yok mu?
Vallahi şu ortamda Türkiye'nin durumu iyi değil. Türk milleti bunu hak etmiyor yani.
Ya bizim amacımız aslında biz canlı yayında.